Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gel canım.
Anne ben olsun. Renk verdi.
Arkadaşlar. Yo, mavi yaptık.
Bugün.
Arkadaşlar bugün rengimiz pembeyle tüm alışverişimizi yapmaya çalışacağız.
Evet.
Pembe bir alışveriş sizi bekliyor. O zaman başlayalım, sepetimizi bulalım ilk önce.
Ben kamera için.
Diyorum, bekle. Hı. Nerede?
Asya!
Aa! <laughs> Arkadaşlar özür dilerim, kılıfla kapatmış.
Ben şey buldum.
Ha, ne buldun? Tamam bulacağız, bekle, daha başlamadık.
Arkadaşlar başlayalım.
Evet, oyuncak şeyimiz.
Başlayacağım. Biraz kaldı.
Dur dur bir dur ya, bir dur.
Ya bir dur dur.
İlk önce şöyle bir eticini alalım.
Biraz geri git.
Tamam dur.
Şöyle arkadaşlar görsün.
Eticim.
Alalım.
Zaten görüyorlar, ben buradan.
Al kardeşim, koy sepete.
Şurada almayalım mı?
Yok ya, sakızlardan nefret ederim. Almayalım. Aynen. Bak şurada frambuazlı kekler var.
Şurada kek var. Dur onu da göstereyim şöyle.
Şurada aldım.
Burada bir bisküvi Ahmet'in altında kaldı. Onu da koyalım böyle.
Tamam, devam edelim.
Hiçbir şey bulamazsak illa 5'i geçmek zorunda. Dondurma alalım mı? Almayalım.
Yok yok. Midemiz kaldırmaz.
Dur, kırtasiye bölümü de var.
Arkadaşlar almayalım ben.
Bak ben şu Barbie şekerlerden alalım.
Al.
Şu an alamıyorum kamerayı tuttuğum için. Dur.
Ben alayım.
Arkadaşlar görüntü kalitemiz biraz kötü olabilir. Ne yapalım?
Ay! Bir şey oldu.
Bu arada videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Burada başka bir şey yok.
Gelin bakalım.
Ve abone olursanız, izleyen herkes abone olursa bizi çok mutlu etmiş olur. Abone olanlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorum da yazın lütfen.
Arkadaşlar bu arada bizim görmediğimiz pembe şeyler varsa söyleyin.
Kişilerin adını söyleriz. Aynen, yorumlara yazın. Yorumları açık yükleyeceğiz. Sakız yine almıyoruz. Tamam, ne alabiliriz?
Tamam.
Başka bir şey var mı?
Kalmadı bir şey.
Ay kalmadı değil mi? Bak şurada pembe şekerler var. Emzik. Şundan.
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 Bitti.
Ama o pembe değil ki.
Kırmızı olsun, bir şey olmaz.
Olmaz olmaz. Hayır hayır, emzik şekerden bahsetmiyorum. Şu koyduğun.
Şu mu?
Evet. Hadi gel.
Arkadaşlar sayacağız şimdi.
Burada da bir sürü şey var ama dur bir ya. Dur, içecek kısmına gitmedik.
Doğru. Gelin.
Hiranur'un çileğe alerjisi olduğu için çilekli bir şey alamayız. Yo alırız, ne olacak, sen yemezsin. Şöyle bir pembe çilek sütü alalım, pembe.
Aldım.
Alacağız onu, bekleyen. Bir de şöyle şu Kızılay'dan alalım. Biz alalım arkadaşlar. Şu an çekemiyorum. Bir dakika bir dakika.
Şunu çekelim. Arkadaşlar aldım.
Evet.
5'i geçmiş, şimdi bir bakacağız şimdi.
Evet, şimdi biz kasamıza bir gidelim.
Aa, şu şekerden var mı?
Ama işte alerjin var ya. Bunlar.
Sayıyorum. Kamerayı getir.
Evet. Tamam.
1 2 3 4 5 6 içeceklerimiz var şunun alt kısmında 7 8.
O ne? Tamam. Evet, tam 8 oluyor. <laughs>
Bye.
Bye demeden önce lütfen ama lütfen abone olun.
Buna 12 15 13.
Sizi çok seviyorum abone olanlar. Lütfen de yorum yazın.
Ben de. Bu da 12
Bye.